Cinsi sapıklığı ortadan kaldırmanın yolu kadınlar mı olması gerekiyor diyor. Faruk Seçen. Hazreti Lut ne diyor? Bak evlatlarım diyor, benim kızlarım diyor. Nikahlayacaksın bunları alın diyor. Kadını çözüm olarak göstertiyor. Kur'an'ın uslubu budur. Helal nikahla kadındır. Yani tertemiz kadın varken, güzel mis gibi kadın varken, değil mi? Erkek erkeğe ne kadar korkunç bir şey ya. Kadınlar nur gibi tertemiz Allah yaratmış. Tam fıtrata uygun. Helaliyle al, nikahla ömür boyu bak. Değil mi? Ahirette de beraber ol. Ebedi haramdır. Sonsuza kadar haramdır. Homoseksüellik. Mesela meleklerin cinsellik, yani cinsel organı yoktur. Kıyamete kadar da böyle, kıyametten sonsuza kadar da böyledir. Tertemizdirler, nur gibidirler. Yani diyor ki yok testosteron azmış, östrojen çokmuş, ne yapsınmış zavallılar. Ya kadınlardaki östrojen onların 10 misli, 100 misli, 1000 misli. Kadınlar hayasızlık yapıyor mu? İffetsizlik yapıyor mu? Günaha giriyor mu? Gayet güzel, nikahlanıncaya kadar iffetlerini koruyorlar. Östrojen var diye kadın gidip fuhşa, çirkinliğe, yanlışlığa girmiyor. Onlardaki östrojenin 10 misli, 100 misli var. Hiçbir şey yaptığı östrojene yüklüyor suçu. Ne kadar mantıksız bir şey ya. İsterse 1000 misli olsun. Hayvan mısın sen, insansın sen. Aklını başına al. Öyle aşağılayacak, seni küçük düşürme düşecek şeye niye giriyorsun? Kur'an'a göre, İslam'a göre bu dediklerim. Dinsiz beni ilgilendirmez. Kadın cazibeli olacak, güzel olacak, çekici olacak. İnsanların kafasında kadın imajı olacak. Ama sen kaşını aldırmıyorsun. Yüzündeki tüyleri aldırmıyorsun. Saçını boyattırmıyorsun. Bakım yaptırmıyorsun. Sokağa çıkmasını yasaklıyorsun. Gülmesini yasaklıyorsun. Konuşmasını yasaklıyorsun. Her söylediğin tersini yapıyorsun. Şeytandan daha aşağı görüyorsun. Şeytanla iç içe bir varlık olarak görüyorsun. Cehennemi %99 dolduracak varlıklar olarak görüyorsun. Her yerde aşağılıyorsun, her yerde kötülüyorsun. Ondan sonra ne yapıyorsun? Erkeklere sulanmaya başlıyorsun. Bir kısmı için söylüyorum tabii bu sözlerimi. Bütün bu sözlerim bir kısmı için. Bir kısım insanlar için. Kadın tabii ki cazibeli olacak, erkek de cazibeli olacak. Allah öyle yaratmış. Kuşlar da cazibeli, böcekler cazibeli, her yer cazibeli.
Dünya bile cazibelidir. Değil mi? Güneşle aralarında çekim vardır. Allah hepsine bir çekim vermiş, cazibe vermiş. Cazibe ortadan kalktı mı bambaşka bir şey olur. Kadınları cazibeli olmaktan çıkartmak istiyorlar. O zaman işte erkek çocukları onlara cazibeli gelmeye başlıyor. Şeytan o belanın için onları düşürüyor. Halbuki kadın tabii ki süslü, bakımlı olacak, güzel olacak. İffetli ve namuslu olacak fakat cazibeli, güzel olacak. Erkekler de mesela hımbıllaştırıyorlar. Daracık omuz. Yani Allah'ın yaratması ayrı da özellikle yapıyorlar. Ondan sonra kadın kıyafetleri, kadın makyajı yapıp ortaya çıkıyorlar. Yani onu kadına benzetmeye çalışıyor. Hanımlara bakıyorum, sert bakışlı, garip bir yüz ifadesi, erkek kıyafetleri, daracık kalça, yok sıfır bedenmiş. Ya kadın kadına benzer, erkek erkeğe benzer. Nereden çıkarıyorsunuz bu kafayı? Onları gören genç kızlar da onlara özeniyorlar. Genç kız vasfını kaybediyor. Delikanlı delikanlı vasfını kaybediyor. Büyük bir tehlike bu. Kadınlar bakımlı güzel olacaklar özetle. Namusuna, iffetine çok titiz olacaksın. O zaten titiz olur, sen de çok titiz olacaksın. Helaliyle nikahlayın diyor Cenab-ı Allah. Kadın cazibeli, bakımlı, çekici olacak. Tabii ki her yerde bakımlı, cazibeli, çekimli olacak. Ya bakımsız olacak, kirli olacak, itici olacak diye bir şey yok. Kadının sokakta itici olmasını istiyorlar. O zaman oğlan çocuklarını onlar çekici bulmaya başlıyorlar bu sefer. Dolayısıyla kadın da cazibeli olacak, erkek de cazibeli olması lazım. Böyle hımbıl, fınlan, böyle bakımsız bir erkek olmaz. Kadın da cazibe olacak. Peygamberimize Cenab-ı Allah ne diyor? Bak güzellikleri ne kadar hoşuna gitse de bundan sonra diyor kadınlarla evlenmek sana yasak. Ama kendini hibe eden kadınlar varsa veya cariye olarak aldıkları varsa o ayrı diyor. Onlar sana helal. Ama bak güzellikleri ne kadar hoşuna gitse demek ki peygamber görüyor kadınları. Beğeniyor ve alıyor. Usul budur. Yani kadın cazibeli güzel olacak fakat iffetli namuslu olacak. Erkek de iffetli namuslu olacak. Hayasızlık yapmayacak. Helal olmayan bir kadına efendim sarkıntılık yapmak, tecavüze kalkmak bilmem ne, bunlar çok çirkin, dehşet verici eylemler. Allah'ın haram kıldığı eylemlerdir. Helaliyle olacak. Kadının gönlü olması, sevmesi gerekir. O zaman Allah helal kıldığı şekilde nikahla istediği gibi beraber olabilir. Hazreti Ayşe erkekle konuşurken böyle ağzına bakla koyarmıştı. Sesim güzel çıkıp erken nefsini etkilemesin diye Harun Mete koyarmıştı. İşte.
Kültür düzeyi, bilgi düzeyi eksik olunca, bilgisiz olunca o konular bir kere bu uydurma bir rivayet. Bakla niye ağzına koysun? Hazreti Ayşe bayağı zeki, aklı bir kadın, başındaki bir kadın. Ve onlara ayrı hüküm verildi. Siz dediler perde arkasından konuşacaksınız. Mümin kadınlar perde arkasından konuşması var mı? Yok. Onlara yasak. Perde arkasından değil. Sadece mümin kadınlar için. Kim? Hangi mümin kadınlar? Peygamberimizin hanımları. Diğer mümin kadınlara nasıl? Yani Peygamberimizin hanımı olmayan diğer hanımlara onlar perde arkasından konuşmaları diye bir konu yok. Onlar direkt konuşuyorlar. Ayrıca bak Peygamberimiz hanımlar diyor ki sözü edalı söylemeyin, çekici güzel söylemeyin. Ama mümin kadınlar kibar konuşabilir, neşeli olabilir, dışa dönük olabilir. O ayrı. Sadece Peygamberin hanımlar için böyle bir hükümünde. Çünkü fitne çok büyüktü. Münafık kaynıyordu ortalık. Zibil gibi münafık vardı. Tedbir aldırdı Cenab-ı Allah. Yoksa mümin kadının cazibeli olması, güzel olması, iffetli, namuslu olduktan sonra ona üstünlük, güzellik kazandırır. Saygı kazandırır. Mesela Avrupa'da da mesela kadın öyle baloya geliyor. Sırt dekoltesi var, göğüs dekoltesi var. Adamlar arabadan inerken elinin ucuyla tutuyor, indiriyor. Herkesin nefesi kesiliyor, hürmet ediyorlar. Buyurun efendim diyorlar, değil mi? Yani etrafına pervane oluyorlar. Namuslu olduktan sonra o baş tacı olur. Çiçek gelmiş gibi. Oraya ha bir çiçek demeti gelmiş, ha o gelmiş. Yani kadın dekolte olması senin hayvanlık yapmanı, tecavüze kalkmanı gerektirmez. O hayvanlarda olur. Hayvan içindir o. İnsanda öyle değildir. İnsanda saygı olur. Hürmet edersin. Onun güzelliğine hayran olursun. Allah'a hamd edersin. Temizliğine hayran olursun. Allah'a hamd edersin. Pislik yapmaya kalkmazsın. Ben bunu dediğimin sebebi, anlatmamın sebebi bu hastalığa karşı dünya çapında önlem alınması. Dediklerim doğru.
Evet.
Kimse inkar edemez.
Evet.